Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar diyoruz. Trigonometrinin üçüncü videosuyla birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar konularımıza devam ediyoruz. Özel üçgenlerde trigonometrik oranlar. Şimdi burada iki tane üçgen çizdim dikkat ettiyseniz arkadaşlarım. Bazı ifadeleri tabi bilmekte fayda var. Mesela size sinüs altmış kaçtır, sinüs otuz kaçtır, sin kırk beş kaçtır gibi sorular soracağız ileride. Burada olduğu gibi. Mesela burada biz onları nasıl tespit, tespit edeceğiz? Örneğin sinüs otuzun bir bölü iki olduğunu nereden anlıyoruz değerli arkadaşlarım? Bakın şuradan anlıyoruz. otuzun gördüğüne bir diyorum. doksanın gördüğüne iki diyorum. altmışın gördüğüne kök üç diyorum arkadaşlarım. Ve buradan dikkat ettiyseniz zaten Pisagor'dan birin karesi artı kök üçün karesi gerçekten ikinin karesini verir. Yani biz doksan, otuz, altmış özel üçgeninde bu şekilde e, kenarları oluşturabiliriz. Ve şimdi ben size sinüs otuz derece kaçtır diye sorarsam bana şunu diyeceksiniz. Sinüs otuz hocam karşı bölü hipotenüs olduğu için bakın bunun karşısı burası bir bölü iki olacaktır. Peki aynı şekilde hocam sinüs otuz ile acaba kosinüs altmış aynı şeyler midir? Bakın arkadaşlar aynı olduğunu göreceğiz şimdi. Kosinüs altmış komşu bölü, bakın komşu bölü bir bölü hipotenüs yani iki. Göreceksiniz ki kosinüs altmış ile sinüs otuz aynı dereceye, aynı ifadeyi, ta, e, aynı ifadeye denk gelirler arkadaşlarım. Peki e, hocam sinüs altmış ifadesi kaçtır? Hemen sinüs altmış karşı bölü hipotenüsten kök üç bölü ikidir. Aynı şekilde sinüs altmış demek kosinüs otuz demektir. Bakın birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardır bunlar. Peki devam edelim. Hocam tanjant otuz dereceyi sorsalardı bize. Tanjant otuz karşı bölü komşu olduğu için bir bölü kök üçtür. Tanjant otuz demek kotanjant altmış demektir. Bakın isterseniz sağlayalım. Kotanjant altmış komşu bölü karşı. Bakın yine bir bölü kök üç yapacaktır. Aynı şekilde kotanjant e, altmış değil de kotanjant otuz deseydik. Peki kotanjant otuzu sorsaydık. Kotanjant otuzu buradan bakıyorum. Komşu bölü karşıdan yani kök üç bölü birden. O da eşittir. Kotanjant otuz demek aslında tanjant altmış demek değil mi arkadaşlarım? Bakın tanjant altmış karşı bölü komşu şeklinde olur. Tabi bunları hızlı bir şekilde öğrenirseniz e, en azından arkadaşlar soruları daha hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Onu belirteyim. Peki hocam kırk beş derece için nasıl yapacağız? Bakın bunlar ikizkenar üçgen. bire bir diyorum. bir, bir ve doksanın gördüğü nedir? Kök ikidir.
Hemen size sinüs kırk beş kaçtır diye sorarsam. Sinüs kırk beş nedir arkadaşlarım? İster buradan ister buradan bakın. Sinüs kırk beş karşı bölü hipotenüs olduğu için bir bölü kök ikidir. Bazı kitaplarda bunun eşleniği alınır. Kök iki ile genişletilir. Bu da tabii ki kök iki bölü ikidir. Kök iki bölü iki deseniz de olur. bir bölü kök iki deseniz de olur. Aynı şekilde sinüs kırk beş demek kosinüs kırk beş demektir değerli arkadaşlarım. Peki tanjant kırk beş nedir diye sorarsam tanjant karşı bölü komşu olduğu için birdir. Aynı şekilde bu da kotanjant kırk beş derece demektir. Evet arkadaşlarım, tekrar belirteyim. Bu vermiş olduğum ifadeleri her zaman şekil çizerek e, tabi e, bilebiliriz ama zamanımızı alacağından dolayı arkadaşlarım, ya bunları zaten soru çöze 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 sinüs otuzun bir bölü iki, sinüs altmışın kök üç bölü iki, sinüs kırk beşin kök iki bölü iki gibi ifadeleri arkadaşlar hızlıca düşünebilmemiz mümkündür. Peki hemen alttaki soruya geçelim. Mesela sinüs otuz, bak az önce de de değindim. E, her zaman şekil mi çizeceğiz mesela? Bak ben biliyorum sinüs otuz bir bölü ikidir. E hocam nereden öğrendiniz? Arkadaşlarım soru çöze çöze zaten bunlar sizde artık ezber haline geliyor. Pratik hale geliyor. Mesela tanjant kırk beş nedir diye sorarsanız hemen birdir. E tabi siz şekil çizip karşı bölü komşu de diyebilirsiniz. Sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Değil mi arkadaşlarım? Sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Çarpı kotanjant otuz. Ee, aslında bakın size bir pratik bilgi vereyim. Siz sadece sinüs ve tanjantı bilmeniz yeterli. Neden? E çünkü sinüsle e, kosinüs aynı. E, tanjantta da kotanjant aynı. Mesela ben şöyle öğreniyorum arkadaşlar. Size tavsiyem de odur. Örneğin kotanjant altmışı ben bilmiyorum. Ama ben kotanjant altmışın tanjant otuz olduğunu biliyorum. Tanjant otuzun bir bölü kök üç olduğunu biliyorum. Bakın siz tanjant, e, kotanjantı bilmiyorsanız tanjanta çevirebilirsiniz. Kosinüsü bilmiyorsanız sinüse çevirebilirsiniz. Yani şunu söylüyorum. Sadece sinüs ve tanjantı bilmeniz yeterli. Örneğin kotanjant otuz demek tanjant altmış demek. Tanjant altmışta kök üç olduğuna göre hemen yerine yazabilirim. Buradan şu rasyonel ifade yaparsanız iki kere birim iki, üç bölü ikidir arkadaşlarım. Şu ifade üç bölü iki. Kök üçte kök üçü çarparsam üç bölü iki. Aynı sayıyı aynı sayıya bölerseniz cevap bir olur arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet, işte az önce de değindiğim gibi arkadaşlar birbirini doksan dereceye tamamlayan açılar. Az önce mesela biz sinüs otuza ne dedik? Kosinüs altmış dedik. Tanjant işte yirmiye ne diyeceğiz? Kotanjant yetmiş diyeceğiz. Neden böyle arkadaşlarım? Çünkü birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Aynı şekilde sekant ve kosekant için de geçerlidir. Şunu demek istiyorum. Kosinüs yirmi demek, sinüs yetmiş demek. Yani yirmi ile yetmişi toplarsan doksan olması gerekiyor. Aynı ifadelerdir bunlar arkadaşlar. Tanjant on beş demek, kotanjant yetmiş beş demektir arkadaşlarım.
Yine on beş ile yetmiş beşi topla doksan. Sekant altmış demek, kosekant otuz demektir. Yine toplarsanız altmış olur. Bu bütün şu yazmış olduğum sin, kos, tanjant, kotanjant, sekant ve kosekant için geçerli değerli arkadaşlarım. Örnek verecek olursak on iki x ifadesi kaçmış? Pi'miş. Pi demek ne demekti? yüz seksen. Peki bakın arkadaşlarım. Zaten bakın alfa artı beta ben ne dedim? doksan. Demek ki doksan ile ilgili bir şeyler yapacağım burada değil mi? on iki x pi ise o zaman altı x de pi bölü iki değil midir arkadaşlarım? Bakın dikkat. ikiye böl altı x, ikiye böl pi bölü iki. Neden bunu yaptım? Çünkü bir tane doksan derece elde etmek istedim. O zaman altı x ifadesi doksana eşit ise soruma geçiyorum. Sinüs beş x ile kosinüs x bence birbirini götürür. Neden? Arkadaşlarım çünkü beş x ile x'i toplarsanız kaç yapar? altı x yapar. altı x ne demek? doksan derece demek. E o zaman bunlar birbirini doksan dereceye tamamlıyor. O zaman bunlar birbirinin aynısıdır. Tekrar ediyorum. Yani atıyorum örnek. Bu kos yirmi ise bu da sin yetmiştir. Bunlar aynı olduğu için birbirini götürür. Onu demek istiyorum. Tanjant dört x ile tanjant iki x. Bakın dikkat. Arkadaşlar dört x ile iki x'in toplamı yine altı x, yine doksan derece değil mi? Evet. E ben bunu silerim. Bunun yerine kotanjant dört x yazarım. Çünkü bununla bu aynı şey. Peki sorumuz ne oldu? Tanjant dört x çarpı kotanjant dört x oldu. Arkadaşlar hatırlayın eski videolardan biz ne demiştik? Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı her zaman birdir. E o zaman tanjant dört x ile kotanjant dört x'in çarpımı her zaman bir olacaktır. Ve cevabımız birdir diyeceğiz arkadaşlar. Diğer soruma geçiyorum. Kosinüs pi bölü dört eksi alfa eşittir a olarak verilmiş. Sinüs pi bölü dört artı alfanın a cinsinden değeri nedir? Bakın arkadaşlar. Pi bölü dört eksi alfa ile pi bölü dört artı alfayı toplarsanız ne olur? Bakın toplayalım. Pi bölü dört eksi alfa ile pi bölü dört artı alfayı topluyorum. Bu alfalar birbirini götürür. Pi bölü dört pi bölü dört daha iki pi bölü dört, o da eşittir pi bölü iki olur. Yani doksan derece olur değil mi arkadaşlarım? doksan derece olur. Peki madem bununla bunun toplamı doksan derece ise, yani şuraya yine tekrar örnek vereyim. Atıyorum bu cos yirmi ise bu da sin yetmişmiş. O zaman sin yetmiş yerine cos yirmi yazarım. Aynısı olmaz mı? Evet. O zaman bu ifadeyi silerim, yerine bunu yazarım. E peki bu kime eşit? A'ya eşit. O zaman bu da A'dır arkadaşlar. Yani bununla bu aynı olduğu için buna A diyorsan cevabımız da A cinsinden dediği için A'dır diyeceğiz. Evet. Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan bahsettik. E peki hocam bütün sorular hep doksan dereceden küçük veya doksan derece mi olacak? Tabii ki değil. doksan dereceden büyük açılarımız da olacak arkadaşlarım.
O zaman ne yapacaksınız? Bakın doksan dereceden büyük açıların trigonometrik oranları. Şunu yapacakmışız. Madde bir. Açının hangi bölgede bulunduğuna bakılarak trigonometrik fonksiyonu işareti tespit edilir. bir. Önce ne yapacağız? İşaretini tespit edeceğiz. iki. yüz seksen ve üç yüz altmış derecede trigonometrik fonksiyon isim değiştirmez. Bakın şöyle bir eksen düşünün. Birim çember düşünün. Şurası doksan derece. Şurası iki yüz yetmiş derece. Şurası sıfır. Diğer adıyla üç yüz altmış derece. Şurası yüz seksen derece değil mi arkadaşlarım? İşte şu yatay olanda isim değişmez. Yani şu açılarda, şu açılarda isim değiştirmez. Sinse sin, kossa kos gibi düşünün. doksan derece ve iki yüz yetmiş derece bakın düşeylerde ise, şu dikey olan ifadede ise doksan ile iki yüz yetmişte isim değiştirir. Ne demek istedik isim değiştirirle? Şunu demek istedik. Yani sinüs varsa kosinüs yapacaksın ya da kos varsa sinüs yapacaksın. Tanjant varsa kotanjant yapacaksın. Aynı şekilde sekant varsa kosekant yapacaksın arkadaşım. Evet, bunlar kendi aralarında isim değiştirir. Hemen bu üç maddeyi, bu üç maddeyi soru üzerinde bir görelim arkadaşlarım. Mesela burada doksan dereceden büyük bir açımız var. Unutmayalım, hemen şurayı belirteyim. Burası her zaman dar açıdır arkadaşlarım. Şuradaki yazılan isterse iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, üç yüz altmış yazsın. Biz onu her zaman dar açı olarak kabul edeceğiz. Çok daha büyük ifadeler radyan tipinde de olsa, derece tipinde de olsa biz ne yapacağız arkadaşlarım? Onu hemen esas ölçüsünü alıp dar açı konumuna getireceğiz. Yani birinci bölgeye taşıyacağız. Peki doksan artı alfa kaçıncı bölge? Bakın birim çember burada. doksan artı alfa. Yani alfayı bir adım düşünün bak. doksan git, alfa kadar daha git. Kaçıncı bölgeye gelirsin? İkinci bölge. Bakın önce ne dedim? Bölge tespit edeceğiz. Bölge ikinci bölge. Sonra ne yapacağız? İşaretine bakacağız. Bakın sinüsün işareti nedir burada ikinci bölgede? Sinüs burası olduğu için artıdır diyeceksiniz. Bakın önce sinüsün işaretini tespit ettim. Daha sonra doksan derecede isim değişir mi değişmez mi? Bakıyorum doksan derece değişir. Yani sin ne olur? Kos olur. Ve bu dar açı olduğu için aynen yazılır. Demek ki sin doksan artı alfa kos alfa demekmiş arkadaşlarım. Bunu bileceğiz. Diğerine geçelim. yüz seksen artı alfa. Bakın yüz seksen git, alfa daha git. Kaçıncı bölge? üç. Üçüncü bölgede kosinüs nedir? Kosinüsümüz burasıydı. Eksidir. Hemen önce kosinüsün işaretini tespit ettim. Daha sonra isim değişir mi yüz seksende? Hayır. O zaman isim değişmezse kosinüs alfa olarak yazılır. Devam edelim. Tanjant iki yüz yetmiş. Bakın buraya iki yüz yetmiş. Eksi alfa. Bak iki yüz yetmiş git. Alfa kadar geri gel. Burada bir yerde. Bu kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede tanjantımız nedir arkadaşlar? Artıdır. Üçüncü bölgede artıdır. Hemen artımızı koyuyoruz. iki yüz yetmişte isim değişir. Tanjant kotanjant olur. Ve şuradaki açı kimse, yani dar açımız kimse aynen yazılır.
Tabi bunu da biliyorsanız eğer kotanjant otuz neydi? Ben size ne demiştim arkadaşlar? Kotanjantı bilmeseniz de olur. Hemen kotanjant otuz demek tanjant altmış demek. Tanjant altmış demek kök üç demektir diyebilirsiniz. Devam edelim. Peki hocam bu şekilde olursa iki yüz on derece. Arkadaşlar bunu ister ismi değişenden alın, ister değişmeyenden alın. Yani şunu demek istiyorum. İster yüz seksen artı otuz alın, ister iki yüz yetmiş eksi altmış alın. Bunlar aynı ifadeyi verecek. Mesela birinde sin otuz çıkarsa öbüründe kos altmış çıkar. Örnek arkadaşlar. Mesela ben bunu te- tercih ediyorum. yüz seksen artı otuzu buradan gidelim. yüz seksen artı otuz. yüz seksen artı otuz. Kaçıncı bölge? üç. Üçüncü bölgede kotanjant nedir? Artıdır. İsim değiştirir mi yüz seksende? Hayır. Kotanjant otuz olur. İsterseniz bunu da yapalım. Mesela hocam bu olsa ne olacaktı? Demek ki o da tanjant altmış çıkacakmış. Hemen bakalım. iki yüz yetmiş eksi altmış. Bakın iki yüz yetmiş eksi altmış. Kaçıncı bölge? üç. Üçüncü bölgede kotanjantımız yine nedir? Artıdır. İsim değiştirir mi iki yüz yetmişte? Evet. Kotanjant tanjant olur ve açımız neyse aynısı olur. Bakın size dediğim gibi kotanjant otuz, tanjant altmış. Aynı ifadeler çıkar arkadaşlarım. Hemen şuna bakalım. Mesela ben bunu iki yüz yetmiş artı kırk beş olarak almak istiyorum. İsmini değiştirmek istiyorum. iki yüz yetmiş artı kırk beş kaçıncı bölge arkadaşlar? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs nedir? Sinüs eksidir. İsim değiştirir ve kosinüs kırk beş olur. Eksi kos kırk beş şeklinde yazılır. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet, burada bir örneğimiz var arkadaşlarım. Alfa açımız sıfır ile doksan derece arasında. Yani kaçıncı bölgede? Birinci bölgede arkadaşlarım. Birinci bölgede alfa açımız mevcut. Hemen buna bakalım. doksan artı alfa. doksan artı alfa kaçıncı bölge? iki. İkinci bölgede sinüs nedir? Artıdır. Bakın bunu siliyorum. Şurada yazalım. Artı diyorum. İsim değiştirir mi peki doksan derecede? Değiştirir tabii ki. Ne olur? Kosinüs olur ve alfa olur. Kos alfa. Hemen şuna bakalım. üç yüz altmış artı alfa. Yani üç yüz altmış tam bir tur at. Birazcık daha git. Artı alfa demek şöyle bir gıdım daha ilerle demek. Evet, ilerledim. Birinci bölge. Birinci bölgede kosinüsümüz nedir? Artıdır. İsim değiştirmez. Kosinüs alfa olur. Hemen paydaya geçelim. Biri aynen yazıyorum. Kosinüs üç pi bölü iki eksi alfa. Yani iki yüz yetmiş git geri gel. iki yüz yetmiş git birazcık geri gel. Eksi alfa kadar. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kosinüs nedir? Eksidir. Hemen şöyle eksimizi atalım. İsim değiştirir ne olur? Sinüs alfa olur arkadaşlarım. Kos sine dönüşür.
Çarpı diyorum. Sinüs yüz seksen artı alfa. Bakın yüz seksen artı alfa. Yine üçüncü bölge. Üçüncü bölgede yine eksidir ve isim değiştirmez. Eksi sinüs alfa şeklinde olur. Devam edelim arkadaşlar. Yukarısı iki tane kosinüs alfadır. iki tane kos alfa. Aşağısı bakın eksi ile eksi çarp, burası ne oldu? Artı sin kare. E bir de eksi var. bir eksi sin kare alfa olur. Yine eski bilgilerimize, eski videolarımıza dönün arkadaşlarım. Birinci videoda yanlış hatırlamıyorsam anlattım. bir eksi sin kare alfa demek kos kare alfa demek idi, hatırlayın. Hemen buradan da arkadaşlarım bir tane kosun bir tane kosu götürürse cevabımız iki bölü kosinüs alfa. Eğer şıklarda bu yoksa demek ki şu var arkadaşlarım. iki çarpı sekant alfa var demektir. Cevabımız iki tane sekant alfadır. Evet, diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. Bir A B C üçgeninde bakın bir üçgen çiziyorum. A, B ve C. Peki size sorum şu. A B C üçgenin iç açılar toplamı neydi arkadaşlar? E tabii ki yüz seksendi değil mi? Yani bunları açı olarak düşünün. A artı B artı C eşittir yüz seksen derece olur. Niye bunu yazdım? Çünkü şuradaki A artı B gördüğüm yere C'yi karşıya atıyorum. A artı B eşittir yüz seksen eksi C yazacağım arkadaşlar. Getir buraya yüz seksen eksi C'yi yaz. Yazdım. yüz seksen eksi C. Peki ne olur arkadaşlarım? Tanjant yüz sekseni ikiye böl doksan C bölü iki. Aynı zamanda böldüm. Çarpı, tabi buna karışmıyorum. Aynen yazıyorum. Evet. doksan eksi, bakın bu alfa gibi arkadaşlar. Şurada hep alfa yazdık. Siz de bunu alfa gibi görün. doksan eksi alfa gibi düşünün. doksan eksi alfa nedir? Bakın yine bir şekil çizelim. doksan eksi alfa. Birinci bölge. Birinci bölgede tanjant nedir? Artıdır. İsim değiştirir mi? Evet. Kotanjant şu açı kimse aynısı. Yani C bölü iki aynen yazıyorum. Çarpı tanjant C bölü iki. Kotanjant C bölü iki ile tanjant C bölü iki ya da kotanjant alfa çarpı tanjant alfa kime eşittir arkadaşlarım? Tabii ki bire eşit olur. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar sıralama soruları var bir de biliyorsunuz. Sıralama sorularında birinci bölgede hatırlayın, birinci bölgede yani şu bölgeden bahsediyorum. Açı büyüdükçe sinüs ve tanjant büyür, kosinüs ve kotanjant küçülür. Evet, birinci bölgede sinüs ve tanjant büyür, kosinüs ve kotanjant küçülür. Ne demek istedim? Mesela sinüs otuz mu büyük, sinüs on mu büyük? Arkadaşlar sinüs otuz daha büyüktür. Niye? Açı büyüdükçe daha büyük olacak. Peki kosinüs, e, kosinüs yetmiş mi büyük, kosinüs on mu büyük? Arkadaşlar kosinüs on daha büyüktür.
Çünkü kosinüs ve kotanjantta zıtlık var. Büyüdükçe küçülüyor, küçüldükçe büyüyor. Ama sinüs ve tanjantta böyle bir şey yok. Mesela bir tane daha. Tanjant otuz mu büyük? Tanjant on mu büyük? Arkadaşlar tanjant otuz daha büyüktür. Bu şekilde düşünebiliriz. Tabii bunun hikayesi niye böyle arkadaşlar? Bakın bunun hikayesi şundan. Birim çemberi hatırlayın. Mesela şuradan bir açı aldım. Diyelim ki bu otuz derece. Şimdi bu otuz derece olsun. Ee, bu otuz dereceyi bir de şuradan bir tanjant ekseni hatırlayın bakalım. Şöyle çizelim. Şimdi ben size soru sorsam desem ki tanjant otuz mu büyük, sin otuz mu büyük? Bakın tan-, sin otuz neresi? Sin otuz burası. Gördüğü yer burası. Peki tanjant otuz neresi? Bakın buradan kesiyor. Bunun gördüğü yer neresi? Burası. E sizce bura mı daha büyük, bura mı daha büyük? Bakın şurası daha büyük. O zaman tanjant otuz sinüs otuzdan daha büyüktür. Peki devam edelim. Ya da şunu şöyle uzantısını alalım. Ee, örneğin e, sinüs otuz mu büyük ya da e, diyelim ki sinüs altmış mı büyük? Bu otuz derece. Şuradan çizelim bir de. Şunun hepsi altmış derece olsun. Hepsi altmış derece olsun. Şimdi altmışın kestiği yer burası. E, otuzun kestiği yer burası. E şimdi sin otuz mu? Sin altmış mı? E, sin altmış daha büyük. Ama kosinüs tam tersi. otuz derece buraya geliyor. altmış derece buraya geliyor. O zaman kosinüs de küçük açı daha büyük olmuş oluyor. Yani bu nedenlerden dolayı zaten soru üzerinde göreceğiz. E, böyle bir notumuz var arkadaşlar. Örneğin e, sin beş mi sin seksen beş mi? Zaten daha soruya başlamadan arkadaşlarım sin seksen beş sin beşten daha büyüktür. Hocam o zaman yüz beş de hepsinde mi? Hayır arkadaşlarım. Özellikle bakın altını çiziyorum. Birinci bölge için konuşuyoruz. Yani açı ne kadar büyük olursa olsun biz onu birinci bölgeye taşıyacağız. Ondan sonra yorum yapacağız. Evet, hemen bunu ne yapalım? E, ismini değiştirmeden yüz seksen eksi yetmiş beş yazalım arkadaşlarım. yüz seksen eksi yetmiş beş kaçıncı bölge? iki. İkinci bölgede sinüs nedir arkadaşlarım? Artıdır. İsim değiştirir mi? Hayır. Sinüs yetmiş beş olur. Şimdi bunları sıralayabilirim. Hepsi sinüs olduğu için büyük açı daha büyüktür. Yani seksen beş büyüktür. Kimden? yetmiş beşten, Z'den. O da kimden büyük? X'ten. Y büyük, Z büyük, X şeklinde sıralanır. Diğer örneğime geçiyorum. Bunlar doksan dereceden büyük. Hemen birinci bölgeye taşıyacağım. Mesela kos, hepsi kos kalsın mı yoksa sine mi dönüştürelim? Bu sizin elinizde arkadaşlar. İsterseniz ismini değiştirin, isterseniz değiştirmeyin. Mesela ben hepsini sin yapacağım. doksan artı on almam gerekiyor o zaman. doksan artı on alırsam ne olur? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs nedir? Kosinüsümüz eksidir ve isim değiştirir. Eksi sinüs on olur. Hemen diğerine geçiyorum. İsmini değiştirmek istiyorsanız o zaman iki yüz yetmiş eksi altmış almamız gerekiyor. Yine kosinüs iki yüz on kaçıncı bölge? üç. Üçüncü bölgede kosinüsümüz nedir? Eksidir. İsim değiştirir ne olur? Eksi sin altmış. Devam edelim. üç yüz derece. üç yüz derece dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüsümüz nedir arkadaşlar? Artıdır. Yani iki yüz yetmiş artı otuz olarak düşüneceğiz biz bunu.
Peki ne olacak arkadaşlarım artıysa? İsim değiştirir mi? Evet. Ne olur? Sinüs otuz derece olur. Zaten baktığınız zaman bakın iki tane eksi bir tane artı var. E biz biliyoruz ki zaten artılı olan her zaman büyüktür. Bu eksiği görmeyin. Sin altmış mı büyük? Sin on mu büyük? Sin altmış daha büyük. Ama önüne eksi atarsam ne olur? Daha küçük olur değil mi? O zaman A büyük B şeklinde olur arkadaşlarım. Sıralamamız bu şekilde. Evet, diğer örneğimize geçelim. Mesela sinüs iki yüz kırk. Şimdi sinüs ile kosinüs arasındaki bağlantıyı kurabiliriz. Sinüsü değiştirmeyelim. yüz seksen artı altmış alalım arkadaşlar. Hemen yüz seksen artı altmış, yüz seksen artı altmış. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs nedir arkadaşlarım? Üçüncü bölgede eksidir. İsim değiştirmez. Eksi sinüs altmış. Peki üç yüz yirmi derece, üç yüz yirmi derece. Bunu da şöyle ismini değiştirelim. Mesela iki yüz yetmiş artı elli alacağım ben burada. iki yüz yetmiş artı elli. Dördüncü bölge. Kosinüsümüz artıdır. İsim değiştirir. Ne olur? Sinüs elli olur. Bakın kafadan ne oldu? Sin elli eksi sin altmıştan tabii ki büyük bir ifadedir. Hemen tanjantı kıyaslayalım. Bunu nasıl alalım arkadaşlar? İsmi değiştirmeyelim. Mesela yüz seksen artı elli alalım. Arkadaşlar zaten açılarımız temel açılar. Unutmayın. sıfır, üç yüz altmış, doksan, yüz seksen ve iki yüz yetmiş dereceye göre biz ayarlayacağız. Ee, oturup da başka açılarda isim değişir değişmez demiyoruz. Sadece buralarda isim değişir veya değişmez. Evet, yüz seksen artı elli. Kaçıncı bölge arkadaşlarım? yüz seksen artı elli. Üçüncü. Üçüncü bölgede tanjant artıdır. İsim değiştirir mi? Hayır. Ne olur? Tanjant elli olur. Şimdi biz az önce ne dedik? Tabii ki B A'dan büyük. Hemen yazalım. B büyük A'dır. Ama hocam C'yi nasıl kıyaslayacağız? Arkadaşlar şimdi sorum şu. Acaba tanjant elli mi büyük, sinüs elli mi büyük? İşte şurada ben değinmiştim ama yine şekil üzerinde anlatayım. Bir birim çember düşünün. Tanjant eksenimiz budur. elli derecelik bir çizgi çiziyorum. elli derecelik bir açımız var. Ve bu elli derecenin sinüsü buraya gelirken tanjantı buraya gelir. O zaman, o zaman çünkü tanjantı şuradan kesiyor. E şu, şu mu büyüktür, şu mu büyüktür diye sorarsam e şu sayı daha büyüktür değil mi? O zaman tanjantımız da hepsinden büyük olmuş olur. C de büyük, B A şeklinde olur. Evet arkadaşlarım, hemen diğer sayfamıza geçelim ve buradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir de şekilli sorular var. Geçen yıl iki bin on dokuz e, A Y T'de de buna benzer bir soru vardı. O merkezli çeyrek birim çemberde bakın burayı bize ne vermiş? Kök kos alfa şeklinde verilmiş ve bize ne diyor? Kosinüs alfa kaçtır? Peki çeyrek birim çemberse arkadaşlarım bunun yarıçapı yani burası bir, burası bir, burası bir değil mi? Tabii ki öyledir arkadaşlarım. Peki sonra ne yapabiliriz burada? Çeyrek birim çemberde A B uzunluğumuz kök kos alfa ise kosinüs alfa ifademiz kaçtır diye sormuş. Hemen ben şuradan bir tane şöyle dikme indirirsem.
Buraya bir dikme indirirsem. Peki arkadaşlarım şöyle diyebilir miyim? Mesela karşı bölü, bakın bu uzunluğu bulacağım. Buraya h diyeyim. A H uzunluğu karşı bölü hipotenüs. Bakın karşı bölü hipotenüs ne demektir? Karşı bölü hipotenüs sinüs alfa demektir. O zaman biz bu uzunluğa sinüs alfa diyeceğiz. Peki komşu bölü, bakın bunun komşusu komşu bölü hipotenüs, o da kos alfadır. Peki arkadaşlarım bunun hepsi bir ise, bunun hepsi bir ise buraya yani H B uzunluğu bir eksi kos alfa kalmaz mı? Tabii ki kalır. İşte şuradaki A H B üçgeni, şuraya dikkat, şu üçgene dikkat. Bu üçgende Pisagor bağıntısı uygularsam, yani arkadaşlarım sinüs alfanın karesi, şunun karesi artı bir eksi kos alfanın karesi, bir eksi burası bir, kos alfanın karesi eşittir. Şuradaki kök kos alfanın karesi şeklinde olur. Hemen buradan e, sin alfaya s desem kafamız karışmaz değil mi arkadaşlar? Sin alfaya s diyorum. S kare. Artı bunu açacağım. birin karesi. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı iki c. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı. Artı ikincinin karesi yani c kare eşittir. Bu kareler birbirini götürür. Eşittir c. Bakın c kos, s de sin. Unutmayalım lütfen. Burada hemen sin kare ile kos karenin toplamı nedir? birdir. Aynen öyle arkadaşlarım. Ne yapalım o zaman? Bir düzeltelim bunu. bir, bir de burada var iki. Eksi iki tane c eşittir c olacaktır. Bunu karşı tarafa attığınız zaman iki eşittir üç tane c ve buradan da bunu da bölüm olarak atarsanız iki bölü üç eşittir kosinüs alfa şeklinde olacaktır ve cevabımız iki bölü üç olacaktır. Evet değerli arkadaşlarım, diğer soruma ve son soruma geçiyorum. Tanjant alfa ifadesi acaba kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şunu yapabilir miyim? Mesela A B uzunluğu. Şurada bir tanjant uygulamak istiyorum. Tanjant karşı bölü, bakın şuraya dikkat, A D B üçgeni için. Tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu, yani A B uzunluğu. Evet. Devam edelim. Aynı tanjantı buradan düşünsek, yani yine karşı bölü komşu desek, karşımız burası. Yine tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu, yani sekiz desek. İkisi de tanjant alfa olduğu için bunlar eşit değil mi arkadaşlarım? O zaman hemen eşitliyorum. iki bölü A B eşittir A B bölü sekiz şeklinde olur. İkisini eşitledim. İçler dışlar çarpımından A B'nin karesi eşittir sekiz kere iki on altı olacaktır. Ve buradan da A B ifadesi negatif olmayacağına göre dört olur diyeceğiz arkadaşlarım. O zaman cevabımız ne olmuş oldu? dört olmuş oldu. Evet arkadaşlarım, toplam ve fark formüllerine geçmeden önce bir ara verelim. Diğer videomuzda konularımıza devam edelim değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.